Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte bileşik kesirlerle ilgili sorular çözeceğiz. Hazır mısınız? Öğrendiklerimizi ne yapalım? Uygulayalım değil mi? Böylece pekişsin. Hadi bakalım ilk sorumuz neymiş? Aşağıda şekillerle ifade edilen kesir sayılarını yazın demişler. Evet, hadi yazalım bakalım. Bakın burada değil mi? Ne yapılmış? Şekillerimiz var. 1, 2, 3 tane bütünümüz var. Her bütün 4 eş parçaya bölünmüş. Kesir sayımızın ait onu yazacağımız kesir çizgimiz hazır. Hadi bakalım hemen paydayla işe başlayalım. Paydaya kaç yazacağız? Bir bütün kaça bölünmüş? Bakın. Evet, her bütün 4'e bölünmüş. 4'e bölündüğüne göre onu buraya yazıyorum. 4'te, evet, kaç parça alınmış? Onu da paya yazacağım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 parça alınmış. Yani kesrimiz 10 bölü 4. Hemen şöyle bir şey aklınıza gelebilir sevgili çocuklar. Ama öğretmenim bu 2 tam işte 4'te 2 de yazılabilir diye düşünebilirsiniz. Eğer tam sayılı kesirleri ifade etmiş olsaydı bu, bakın şu tamamı alınan bütünler ne yapılmazdı? Parçalara bölünmezdi. Bu ayrıntıyı buradan atlamayalım. Yani biz bunu bileşik kesir olarak yazmamız gerekiyor. Hadi bakalım yeni sorumuz var. Neymiş bakalım onda? Evet, yine burada iki bütünümüz var. İki bütünümüz. Bütünlerden her biri kaça bölünmüş? Bakın 1, 2, 3, 4. Nereye yazacağım? Paydaya yazacağım. Bak yazıyorum. Peki kaç parça alınmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen yazdım. Gördünüz mü? Evet, ne diyor bakın? 4'te 5 kesrine ait şekli çiziniz diyor. Ne yapacağız? Şekil çizeceğiz. Çizelim. Peki hemen çiziyoruz şeklimizi. Bütünümüzü çizelim. Evet, daha iyi görünsün. Evet, bir bütün yeter mi? Yetmez. Nereden biliyoruz? Bakın bu değil mi? Bütünden fazla. Bir birim kesir kadar fazla bakın bu kesir. O zaman iki tane bütün çizmeliyim. Hadi ikinci bütünü de çiziverelim. Evet, iki tane bütünü çizdim. Her bütünü kaç eş parçaya böleceğim? Bakın kesrin paydasına bakın. Kaç var? 4. Yani bir bütünü 4'e bölmelisiniz. Hemen 4'e bölüyorum bütünümü. Bakın 4'e böldüm. Bu bütünü de 4'e bölmelisiniz. Kaç parça alınacakmış? 5 parça. Hadi gelin alalım. Evet, bakın 5 parça aldım. 1, 2, 3, 4, 5 parça aldım. Peki bu kesre ait şekil mi? Tabii ki öyle. Nereden biliyorsunuz diye sorabilirsiniz. Bakın her iki bütün de 4 eş parçaya bölünmüş. Peki kaç parça alınmış? 1, 2, 3, 4, 5 parça. Bu da paya yazılmış. Evet.
Yeni sorumuzla devam edelim. Neymiş yeni sorumuz? 3'te 7 kesrini sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Hadi bir sayı doğrusu çizelim. Evet, sayı doğrumu çizdim. Peki bana kaç bütün lazım? Nereden anlayacağım, değil mi? Bakın bütün 3'e bölünmüş ama 7 parça alınmış. 7 parça almak için kaç bütüne ihtiyacım var? 3, 6, 2 bütün yetmez. Bakın 9, yani 3 tane bütüne ihtiyacım var. Sizin bu sayı doğrusunda 3 bütün göstermeniz gerekiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Bakın buraya 0 diyoruz. Göz kararı ne yapmaya çalışıyorum? Ayarlamaya çalışıyorum. Şurası birinci bütünümüz olsun. Şurası ikinci bütünüm olsun. Şurası da üçüncü bütünüm olsun. Bakın birinci, ikinci, üçüncü bütünüm. Ne yapacaktım? Her bütünü kaç eş parçaya böleceğim? 3. Hadi bölelim. Evet, bakın her bütünü 3 eş parçaya böldüm. Aralık sayıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gördünüz mü? Hadi şimdi kesir sayılarını yazalım. Hemen şuranın altına ne yazacağım? Bakın şuraya. Evet. 1 bölü 1 bölü 3. Düzgün yazalım. Evet. 1 bölü 3. Burası 2 bölü 3. Bakın 1'in 6 tam. Bunu ben renkli kalemle yazmak istiyorum. 3 bölü 3. Bakın 1, bir bütün zaten. 3 bölü 3 de bir bütünü ifade eder. 3 bölü 3. Gelelim buraya. Buradan itibaren devam edeceğim yazmaya. Ne yazacağım? Evet. Evet. 4 bölü 3. 5 bölü 3. Bakın burası 2'nin altı. 2 bütünün altı. 2 tamın altı ne? 6 bölü 3. Hadi onu da renkliyle yazalım. Evet. Bakın 2 tam demek ki 6 bölü 3'e eşitmiş değil mi çocuklar? Evet, devam edelim. Buraya ne yazacağım? 7 bölü 3. Bize ne soruluyor? 7 bölü 3 ya da 3'te 7 soruluyor. Şimdi onu da işaretleyelim. Bakın işaretlediğim çemberin içinde kalan bu nokta 7 bölü 3'e denk gelen kısım. Gördünüz mü? Evet, yeni sorumuzda devam edelim. Haydi. Ne diyor yeni soru? Üçgen bölü 12 bir bileşik kesirmiş. Altını çiziyorum bakın. Bir bileşik kesir. Buna göre üçgen en az kaç olur diyor. Hatırladınız mı? Gördünüz mü? Neyi hatırladınız mı biliyor musunuz çocuklar? Bir bileşik kesir bu ve en az diyor. En az olabilmesi için neye eşit olmalıydı bir bileşik kesir? Değil mi? Hemen şuraya üçgenimizi de çizdik. Bakın. Üçgen ne olmalı? Ne olursa en küçük bileşik kesir olur. Aslında soru onu soruyor bize. Evet, üçgenimiz 12 olmalı. Yani kesrimiz 12 bölü 12. Siz de biliyorsunuz. Neyi biliyorsunuz? Videomu izlemişsinizdir mutlaka. Tam kesirler en küçük bileşik kesirdir. Hemen yazalım.
Evet, o notumu da buraya düştüm. Evet, yani üçgen yerine kaç yazılmış olması gerekiyor çocuklar? 12 olması gerekiyor. Hadi yeni soruyla devam edelim. Bakalım neymiş? Aşağıdaki kesirlerden bileşik kesir olanları, bak ne istiyor? Bileşik kesir olanları yuvarlak içine alınız. Evet, bileşik kesirleri bulacakmışız. Hadi bulalım. Evet, 5'te 3'ü bir inceleyelim. Ne diyorsunuz? Bu bir basit kesir, değil mi? Hatta buralarına yazabilirsiniz. Basit. Evet, 6'da 6. Bravo size. Bu bir bileşik kesir, değil mi? Peki 7'de 1. Bu nasıl? Bu da basit kesir değil mi? Çünkü bütünden az. Peki bu? Bravo, bravo. Bu da bir bileşik kesir. Nereden anladık? Payı paydasından büyük. Peki bu? Evet, 5 bölü 3. Bu da bir bileşik kesir. Bravo size. 9'da 9. Aferin size. Bu da bir bileşik kesir. Hatta en küçük bileşik kesir. 4'te 4. Evet, bu da bir bileşik kesir. Aa, 1'de 1. Bu nasıl? Bravo size. Bu da bir bileşik kesir. Çünkü bu da neye eşit? Bir tama eşit. En az bir tama eşit olması gerekiyor bileşik kesir olabilmesi için. Ne kadar çok bileşik kesir varmış değil mi? Peki hemen devam edelim yeni sorumuza. Ne diyor? Aşağıdaki kesirlerin arasına bakın küçüktür, büyüktür ya da eşittir ifadelerinden uygun olanını koyunuz diyor. Hadi koyalım beraber. Hadi ilk iki kesrimizi inceleyelim. Bakın burada iki tane kesir var. Bunların arasına bu işaretlerden birini koyacağız. 7'de 7, 7'de 8. Evet, hangi işareti koyalım? Bunlardan hangisi büyük acaba? Ne dersiniz? 7'de 7. Bravo size. Bir tama eşit değil mi? Ama bu bir tamdan fazla. O zaman bu büyük, bu da küçük. Peki, hatta size bir tavsiyede bulunayım. Şöyle yapabilirsiniz çocuklar. B harfi büyüğün, buraya da K harfi küçüğün koyarsanız daha kolay düşünürsünüz. Bu küçükse o zaman buraya bir küçüktür işareti, değil mi? Hadi buraya geçelim. 6'da 9 ve 6'da 6 2 ne yapacakmışız? Karşılaştıracakmışız. Peki bu 1, değil mi? Bu bir tam. Bu bir tama eşit. Ama bu bir tamdan, evet, 3 birim kesir fazla. İleride siz de böyle konuşacaksınız. Hiç şaşırmayın. Nasıl bir görüşte anlıyorsun diye düşünüyorsunuzdur ama siz de öyle olacaksınız. Hiç korkmayın. Evet, o zaman bu küçük, değil mi? Bu büyük. Peki bu büyükse buraya ne koyacağız? Buraya da büyüktür işareti koyacağız. Yani 6'da 9, 6'da 6'dan büyük. Hadi gelin şunu karşılaştıralım. Çok ilginç bir şey. Evet, 2'de 4 ve 3'te 6. Peki 2'de 4. Peki bu kaç tama eşit acaba? Evet, bu Bütünü 2'ye bölmüşler 4 parça alabilmek için. 2, 4. Yani 2 bütüne eşit. 2 tama eşit bu. Peki bu? Bütünü 3'e bölmüşler ve 3, 6. 2 bütüne eşit bu da. Peki araya hangi işaret konmalı? Bravo size. Eşittir işareti konmalı. Haydi bakalım son sorudayız. Diyor ki aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D. Bakın doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Hadi bir bakalım birinci cümlemiz neymiş? Bütünü ifade eden kesirler en küçük bileşik kesirdir. Bütünü ifade eden. Yani ne demek bütünü ifade etmek? Mesela 3'te 3 bütünü ifade eder. Ya da 4'te 4 bütünü ifade eder. Bunlar en küçük bileşik kesirdir. Ne diyorsunuz? Hı? Ne düşünürsünüz acaba? Evet, doğru değil mi? Bence de doğru. Bir sonrakine geçelim. 8'de 7 bileşik kesirdir. Ne diyorsunuz? 8'de 7. Acaba bütünden az mıdır? Evet, azdır. Hem de bir bileşik kesir kadar. Bütünden az. Bak buraya yorum yapıyorum. Siz de soru çözerken yorum yaparsanız daha kolay düşünürsünüz. Bütünden az. O zaman bütünden az olan bileşik kesir olabilir mi? Olamaz. O zaman bu yanlış. Hadi bakalım. 2'de 10 kesri değil mi? Bileşik kesirdir. Ne düşünüyorsunuz? Bravo size. Bakın payı paydasından büyük değil mi? O zaman doğru. Devam edelim. 3'te 2 kesrini, evet kontrol edelim tam görülsün. 3'te 2 kesrini birim kesri ile toplarsak en küçük bileşik kesri elde ederiz. Oo, biraz ilginç bir soru. 3'te 2'yi bir yazalım hadi. 3'te 2. Evet, kesrini birim kesri. Bunun birim kesri nedir biliyor musunuz? Bravo size. Bunun birim kesri çocuklar. Birim kesrini hemen şöyle yazalım. 3'te 1 değil mi? 3'te 1 ile toplarsak diyor. Yapalım bakalım ne çıkacakmış ortaya. Evet. Ne çıkacakmış? En küçük bileşik kesri elde edecekmişiz. Bakalım elde ediyor muyuz? Ona göre buraya doğru ya da yanlış diye ne yapacağız? İfade bırakacağız. Hadi bakalım. Ne yapıyorduk toplarken? 2, 1 daha 3. Paydalardan bir tanesini buraya yazıyorduk. 3'te 3. Aa, hakikaten bu bir bileşik kesir. Hem de en küçük. Evet, en küçük. O da en küçük istiyor zaten. Yazalım en küçük. Bileşik kesir 3'te 3'ü elde ediyoruz. O zaman bu da doğru. Evet sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.